Arkadaşlar, yeni bir bölümle daha sizlerleyim. Bu yeni bölüm içerisinde de e, uzun zamandır belki de aslında, çünkü daha öncesinde okumuştum ama bir türlü incelemesini sizlere yapabilme fırsatı bulamadığım ve ben bunu bulamazken de Türkçe'ye çevrilmiş olan ve benim keşke Türkçe'ye çevrilmesini bekleseydim de İngilizcesini almak için uğraşmasaydım dediğim Batman Earth One çizgi roman serisiyle sizlerleyim. Yani çizgi roman ciltleriyle. Zaten ülkemizde de dediğim gibi bu Earth One'ın Türkçesi basıldığı iki cilt olarak yine aynı şekilde ve bu o ve sanırsam Yeni Dünya olarak e, Türkçe'ye basıldıydı. Yani Earth One Dünya bir olarak değil de Yeni Dünya olarak basılmıştı diye hatırlıyorum. J B C yayıncılık tarafından. E, keşke J B C yayıncılığı bekleseymişim falan dedim yani. Hani ben bunu dediğim gibi çünkü daha önceden okudum. Ama sürekli olarak işte, e, yayın akışımda hep biliyorsunuz ki değişiklikler meydana geldi. Bir şey yani işte mangalara merak sardım, animelere merak sardım ki hala aynı merakım devam ediyor. Hani o konuda bir sıkıntı yok. Rahat olabilirsiniz. Gelmeye devam edecekler. Manga incelemeleri ve anime inceleme, anime incelemeleri ve manga ince-, incelemeleri aynı şekilde gelmeye devam edecek. O konuda bir sıkıntı yok ama hani dediğim gibi yine de oraya bir kanalize olduğumdan dolayı diyeyim, e, çizgi roman tarafına birazcık uzak kaldım diyebilirim. Hani bu uzak kalış kısmında da hani, e, bir türlü aslında Earth One'ı inceleme fırsatım olmadı. Çünkü uzak kalırken de bu kez başka çizgi romanları okuyup böyle daha öncelikli olarak, e, incelemek durumunda kalınca yani neredeyse Earth One'ı okuduğumu bile unutmuştum ama sonradan aklıma geldi. Ben dedim Earth One'ı okudum. Neden incelemesini yapmıyorum ki dedim. Ve bu şekilde de bugün bu bölümle karşınızdayım diyebilirim. Öncelikli olarak, e, bu iki cildin geneli hakkında konuşacağım. Genelindeki hikaye akışı gerçekten de güzel bir hikaye akışına sahip çizgi roman içerisinde. Yani gerçekten tonu karanlık bir ton. Hani yani tabii ki de beklediğimiz bir Batman karanlık tonu. Hani onu da söyleyeyim. Çok böyle, e, bir Black Label, evet D C Black Label'dı galiba. Hatırladı, yanlış hatırlamıyorsam D C'deki yani diğer, namı diğer Black Label kadar karanlık değil ama yine de o beklediğim Batman karanlığını bana yansıttı diyebilirim.
Bir alt evren hikayesi olarak. Bununla birlikte e, aynı şekilde özellikle ikinci cilt için daha çok konuşacağım şey var. Ama öncelikli olarak tabii ki de birinci cilt hakkında konuşacağım. Ve birinci cilt hakkında konuşurken de şöyle sayfalarını göstererek konuşacağım. Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten ben bu hikaye içerisindeki Alfred karakterine bayıldım. Yani her iki kitapta da yer alıyor aslında. Yani her iki çizgi romanda da Alfred karakteri yer alıyor. Ama dediğim gibi yani Alfred'in genel itibariyle hani gerçekten bu birinci ciltteki o e, bizim işte küçükken böyle çizgi filmlerin, Batman çizgi filmlerinde falan o gördüğümüz mücadeleci Alfred'i bir şekilde görmüş olmamız, ya en azından kendi dönemim için konuşuyorum çünkü ben iki bin birliyim. Hani iki bin bir itibariyle olan hani diyeyim daha doğrusu, hani ya da belki iki binin sonundan itibaren olan hani iki bin ve sonlarını baz aldığımız, e, çizgi filmlerindeki o Alfred karakterini görmüş olmam beni mutlu etti. Yani görmüş olmak beni mutlu etti diyebilirim. Yani çünkü ben anladım, yani ben şunu düşünüyordum hep. E, son okuduğum böyle özellikle mesela Kara, e, Batman Ka-, Batman Beyaz Şövalye olması lazım. Evet aynen. Batman Beyaz Şövalye'deki Alfred karakteri çok şeydi yani böyle. Pasifist. Aman suya sabuna dokunmasın. Ya da Batman Gece Gezen romanı vardı mesela. Roman molasından hatırlayacaksınız. Hani orada da mesela bir Alfred vardı. Tam yani şey böyle aman efendim yapmayın ya ne olacak? İşte hani kendi başınızı belaya sokarsınız falan. Hani buradaki Alfred ise tam tersine e, Bruce Wayne'i eğitmek için elinden geleni yapan Alfred'i falan görüyoruz. O, o asker Alfred'i falan, o asker Alfred'i, o komutan Alfred'i görüyoruz. O, e, savaşçı Alfred'i görüyoruz daha doğrusu. Hani, e, gerçekten de benim herhalde bu hikayede en böyle memnun kaldığım karakterlerden bir tanesi Alfred. Yani her iki cilt içinde konuşacağımız zaman konuşursam, e, gerçekten de Alfred karakterine hayran oldum diyebilirim. Beni kendine çekti. Bunun dışında birinci ciltle ilgili, e, neler söyleyebilirim? Dediğim gibi birinci cildi şöyle göstererek şey yapacaktım. Pardon, ben böyle Alfred'i överken unuttum. Ee, şöyle de tek tek çizimlerini göstereyim. Bu da işte yabancı, yani direkt orijinalinin çizimleri. Yani renkler güzel. İşte kuşe kağıdı farkı böyle oluyor saman kağıdından. Hani, e, bundan dolayı muhtemelen güzel bir, e, içerik kısmına da sahip oluyor diyebiliriz. Bununla birlikte bu birinci cildimizde aslında Penguen karakteri var. Psikopat Penguen karakteri. Onu da şimdi güzel bir görü-, e, şeyini bulup tam açıdan çekilmiş bir görüntüsünü bulursam o psikopatlığını göstermek istiyorum aslında size Penguin'in, hani direkt olarak da çok çünkü, e, şey kısımlarını baz almayabiliriz.
İşte burada gördüğünüz gibi psikopat, psikopat Penguin. İşte gördüğünüz gibi yani Oswald Cobblepot'un o hep bizim e, filmlerde gördüğümüz psikopat vers şeyi, e, havası burada da mevcut olarak çok güzel çizilmiş. E, bunun dışında geriden böyle sahneler gösterebilirim. Çünkü dediğimiz gibi sadece Cobblepot değil, burada aslında Cobblepot'un bir nevi kontrolünde olan bir psikopatı da biz hikaye içerisinde görüyoruz. Hatta bu hikayede bu psikopat herif Barbara Gordon'u falan kaçırıyor. Ve Batman Barbara Gordon'u kurtarıyor. Ardından işte Block karakteri var ki biz Block karakterini biraz daha böyle sert bir karakter olarak görüyorduk mesela e, çizgi filmlerde falan. Ama bu hikayede niyesi bilinmez bir şekilde daha gevşek bir karakter mesela. Hani böyle böyle minik nüans farklılıkları var tıpkı Alfred'de olduğu gibi. Hani ondan dolayı da bu şekilde değinmek istedim ona. Ve şu şekilde de birazcık da fazla sonunu da göstermeden şey yapmış olayım. Bunun dışında işte en sonunda da Riddler'ın gelişini falan görüyoruz birinci cildimizde. Geldik şimdi ikinci cildimize. Ee, ikinci cildimizde ise konuşacağımız çok konu var dedim. Özellikle Alfred kısmını zaten bayağı konuştum. Alfred kısmını geçeceğim. Direkt olarak Harvey Dent kısmını değinmek istiyorum. Ee, Harvey Dent kısmında işte Jessica Dent kız kardeşi var. İşte Jessica Dent aslında Bruce Wayne'den hoşlanıyormuş falan filan. O kısımlar biraz fasofiso aşk hikayeleri. Oraları geçeceğim. Ee, ben asıl şu kısma değinmek istiyorum. Normalde Harvey Dent'in biliyorsunuz işte bir saldırı oluyordu ve saldırı sonucunda da ee, suratına böyle kezzapa benzeyen bir madde atılarak suratı yanıyordu ve işte kişilik bozulmasına neden oluyordu. İşte kafasında bir travma oluşturuyordu bu olay ve bu travma sonucunda da ee, kişilik bozukluğuyla birlikte böyle Two-Face oluşuyordu. Biz burada ise hikayenin sonunda yine aynı olayı görüyoruz ama o olayın devamını aslında önemli buluyorum. Çünkü devamında Jessica, Jessica Dent abisini kollarına alıp işte abim öldü falan derken onun o suratına yediği zehirli e, maddenin gazını soluduğu için muhtemelen hastanelik oluyor. Ve bundan sonra muhtemelen o travmayı Jessica Dent yaşadığı için, çünkü Harvey Dent o sırada ölüyor. Jessica Dent'in ruh, e, Jessica Dent'in içine Harvey'nin zihni Çünkü hikayenin sonunda Bruce Jessica'yı ziyaret ettiğinde Jessica'nın suratının bir yarısı, karanlıkta kalan yarısı işte kız kardeşimden uzak dur falan yapıyor böyle. O da zaten şey, geçmişte işte Har- e, C- e, Bruce Wayne'in annesi işte Martha Wayne aslında hikayeye göre işte akıl hastası, işte arkama kapatılmış falan filan. Hani normalde böyle bir şey yok. Hani dediğim gibi bu alt evren hikayesi normalde böyle anlatılmıyor. Ee, bunu bir tek bir de şeyde anlatılıyordu galiba. Flashpoint kısmında anlatılıyordu işte zaman e, farklı bir zaman işleniyordu. İşte aslında Martha Wayne Joker'a dönüşüyor falan hani. Yani burada da biraz o tarz bir şey var işte Martha Wayne kafayı yiyor falan. Akıl hastanesine kapatılmış. İşte Harvey Dent diyor ki işte bu yüzden ee, benim kardeşime de diyor, delilik bulaştırma diyor falan yapıyor. Böyle erkeklik taslıyor. Hani o kısımları biraz geçeceğim böyle, hani gereksiz kısımlardı benim için. E, çok böyle aman aman önemi yoktu ama okurken hani diyordum ki artistlik yapma harbiden senin işin, senin şimdi diyordum hani suratına kesabı yiyeceksin öleceksin diyordum. Hakikaten de ölüyordu yani. Çünkü ben bekliyordum öyle bir şey olmasını. Harvey Dent'i gördüğüm anda beklediğim oydu. Yani hikayenin nereye varacağını anlamıştım. İşte Riddler bir şekilde yenilecek ama Harvey Dent e, ya Two-Face'e dönüşecek ya da ölecek diyordum. Öldü. Two-Face'e de kim dönüştü? Yasını tutan Jessica. Yani bizi gerçekten böyle bir sonla bırakan bir hikaye oldu aslında ikinci bölüm. Yani bundan dolayı memnun kaldım mı? Evet diyebilirim. Yani yine de güzeldi. Güzel bir aksiyona sahipti. Bu arada yine ben şeyleri unuttum. Bu arada Catwoman'la da karşılaşıyoruz bu hikayede. Onu da söyleyeyim yani bu kısımda. Catwoman'ı da görüyoruz. Bunun dışında Killer Croc var. Ve Killer Croc aslında normalde bizim bildiğimiz Killer Croc tam bir hırsız. İşte ne bileyim böyle mutasyona uğramış timsah hırsız normalde ama burada ise e, böyle timsah derisine sahip olmasına yol açan böyle bir hastalığa olan, yani hastalığı olan zavallı bir adam burada ise hani. Böyle, böyle tamamıyla gerçekten zavallı bir adam. İşte insanlara aslında iyilik yapmak istiyor ama insanlar onu işte vebalı gibi işte dışladığı için o da kanalizasyonlarda yaşamak zorunda kalıyor falan filan. İçgüdülerine engel olmaya çalışıyor gibi gibi hani biraz da öyle bir hezeyanları var. İçgüdüsel yani birazcık böyle hayvani içgüdüsel durumları da var. Çünkü dediğim gibi timsaha benzeyen cilt hastalığı var. Hani adamda birazcık böyle hani aynı o Harvey Dent'in yaşadığı travmatik durumlar da var. Biraz hani ondan dolayı adamda böyle bir, e, bir nevi bir saldırganlık falan da var. Başta çünkü Batman'e falan saldırıyordu. Bu arada ben yine böyle unutuyordum. Şeyleri falan göstereyim. Aa, Jessica Dent'in olduğu kısmını gösterdim şimdi. İyi, güzel.
İyi, o kısımdan başlamamız güzel oldu. Ben böyle o kısımları şey yapmamayı düşünüyordum. O zaman birazcık başını da gösterebiliriz. Ve o şekilde devam ederiz. Hatta karşılaştıkları kısmı falan göstereyim işte, bakın. Ya ben bu kısmı gördükten sonra harbiden fazla abartıyorsun dedim yani. <laughs> Kendi kendime okurken, e, öyle şey yaptım diyebilirim. Bu arada gerçekten çizimler o kadar güzel ki şuradaki o Batman'in bu endişe veren, e, yüzünü görür, yüzüne bakar mısınız? Gerçekten bakın. O kadar güzel, e, resmedilmiş ki yani ben bu kadar güzel herhalde ifade edemezdim. Biraz böyle karışık kuruşuk yerlerden göstereceğim. İşte Killer Croc'un olduğu kısımları gösterebilirim tek tek. Gördüğünüz gibi dediğim gibi hayvani içgüdüleri olsa da o yine de iyi bir adam. Hatta Batman ona sonrasında yardım falan ediyor zaten. Hani bir şekilde hayatta kalması için, yaşaması için, gizlenmesi için diyelim. Yani Alfred'i zaten görüyoruz. Alfred'i neredeyse bütün hikaye. Zaten bu iki ciltte de ikisinde de bol bol Alfred'i görüyoruz yani. İyi ki de görüyoruz. Gerçekten ben bu Alfred'e bayıldım. Yani onu da söyleyeyim bu arada. Ee, bu Riddler'ın saldırılarını falan şöyle bir en azından göstermiş olayım. Bizim ekibe yaptığı saldırıları. Ve Harvey Dent'in kezzap yediği, heh. Asıl sahneyi görelim. Harbiden işte dediğim gibi, aa solumuyormuş bu arada. Ben onu unutmuşum. Yüzüne bastırıyormuş zaten. Yani o da kezzaba maruz kalıyor. O da kafayı. Yani ondan dolayı kafayı yiyen Jessica oluyor aslında. Harbiden kendi ölüyor zaten orada. Can veriyor. Evet. Ben uzun zaman olmuştu çünkü bu ikisini de okuyalı. Hani ondan dolayı ben unuttuydum. Ben gazı soluyup da öyle zehirlendi gibi düşünmüştüm. Öyle değilmiş bu. Ha, bu arada şu sahneyi görün. Hı. O sahneyi görün, bu şekilde en azından e, kapanış yapmış olayım. İşte gördüğünüz gibi benim kardeşime uzak dur falan diyor. Direkt zaten e, yani kız kardeşime uzak dur diyor. E, Kabaca. Hani ondan dolayı da dediğim gibi e, normalde yani hani dediğim gibi hani bu şekilde bir sonu var. Hani bana klişe mi geldi? Hayır. En azından değişiklik olsun diye Jessica Dent olmuş. Two-Face bence bana makul bir son gibi geldi. Diyerek aslında bu arada Catwoman'ı da gördüğümüz sahneyi şöyle göstereyim. Bu şekilde de kapanışı yapmış olayım. Yani kapanışa geleyim daha doğrusu. Bu şekilde aslına bakarsanız ikinci cildimizde bitiyor. Ve bu şekilde de ilk iki cildimiz bitti. Şimdi aslında yani şu kısma değineceğim ve ardından e, bu yayının da sonuna geleceğim. Normalde bu üç ciltten oluşması gerekiyordu. Yani proje o yöndeydi. Ben araştırmıştım. Yani Türkçesi falan basılmadan önce dediğim gibi ben bunu zaten e, duyurulduğu anda falan aldım. Hani bu kitabı, bu iki kitabı da hani ya daha doğrusu Türkiye içerisinde İngilizcesi duyurulduğu zaman aldım. Daha doğru olur. İngilizcesi Türkiye'ye geldiği zaman diyeyim. Ben zaten aldıktan böyle bir ay sonra falan sanırsam şey olmuştu. Türkçesi J B C tarafından. Aynen J B C tarafından basılmıştı. Ama ben aldıktan bir ay sonra basıldı. Neyse işte ondan sonra ben yine böyle tabii ki de bu İngilizce olan iki cildi okuduktan sonra hani üçüncü başladım. Üçüncü cildi çünkü olacağını düşünüyordum, biliyordum. Bu olay böyle hani bir sirkülasyon gibi kalmamalıydı. Sonuçta buna benzer bir eser daha var. O da işte kanalımda incelemesi bulunan Superman. Yeni Dünya hatta. Ki onun ben Türkçesini bulup aldıydım o zaman. Okumuştum. E, direkt. Hani İngilizcesini bulamadıydım. Onun da mesela Türkçesini direkt bulunca alıp okumuştum. Y K Y basmıştı onu da. Yapı Kredi Yayınları. Eee Ya öyle düşündüğüm için mesela buradan referans alınıp üç cilt olacağını zaten tahmin ediyordum ki ben yanılmadım. İnternette direkt yabancı kaynaklardan araştırdım. Üçüncü cildinin gelmesi gerekiyordu normalde ama gelmedi. Hani muhtemelen ses seda çıkmadı. Bence bir daha gelmeyecek. Hani artık yapmayacaklar muhtemelen, vazgeçtiler muhtemelen projeden. Hani öyle de olunca hikaye böyle yarım yamalak kaldı. Şimdi biz mesela üçüncü ciltte şey görmeliydik. İşte Two-Face'i görmeliydik yeniden. İşte Catwoman'ı görmeliydik. Catwoman'la muhtemelen işbirliği falan yapacaktık falan filan. Hani Batman karakteri olarak. Hani bu şekilde bir hikaye görmemiz gerekiyordu. Ben böyle bekliyordum en azından. Ama onu görmedik. Muhtemelen göremeyeceğiz. Yani üzüldüm biraz bu anlamda da açıkçası. Hani keşke devam etseydi. Gerçekten de güzel bir hikayeye sahip. Bu Earth One hikayesi gerçekten de harika. Yani sizlere okumasını tavsiye ediyorum. Yani dediğim gibi zaten Türkçe'ye basıldı. İsterseniz Türkçesini alıp okuyabilirsiniz. İsterseniz de bulabilirsiniz tabii ki de hani, hani, hani tamamıyla merakınıza kalmış bir şey. Zorunlu değil. İngilizcesini de alıp okuyabilirsiniz. Ama hani Türkçesi varken bence benim yaptığımı yapmayın. Türkçesini alın okuyun. Ben hani orada bir hata yaptım. Keşke bekleseydim. Beklemedim. <laughs> Ondan dolayı da sabırsızlığımın cezasını çektim o sırada ama yine de sabırsızlığıma değerdi yani ama çünkü ben güzel bir hikayeyi e, erkenden okumuş gibi hissettim kendimi böyle ve mutlu mutlu oldum açıkçası yani bundan dolayı da. Ve bu şekilde de bu incelememin de sonuna geliyorum arkadaşlar. Yepyeni çizgi roman incelemelerinde tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.